Merhaba arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan asgari ücretle ilgili iki bin yirmi iki yılında gelecek yeni asgari ücretle ilgili güzel bir açıklama geldi. Biliyorsunuz bugünden itibaren yeni asgari ücretin on gün içinde belirlenmesi gerekiyor. Açıklamalar o yöndeydi. Gerek DİSK'ten, gerek Türk İş'ten, gerekse işveren sendikasından asgari ücreti hemen belirleyelim, işçilerin alım gücünü artıralım diyorlardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da kendisine sorulan ilginç bir soruya güzel bir cevap vermiş. iki bin yirmi iki yılı asgari ücreti konusunda adeta sizden bir babayiğitlik bekleniyor. Sözlerine gülerek Sayın Erdoğan, bundan şüpheniz mi var diyor arkadaşlar. Ayrıca asgari ücretle ilgili olumlu mesajlar veriyor. İşçilerimizin satın alma gücünü yükseltmeye devam edeceğiz diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz enflasyon çok yükseldi. Asgari ücretle çalışanlar geçinmekte zorlandı. Son haftalarda özellikle bizim de beklentimiz en düşük dört bin T L'lik bir asgari ücret oldu. Umuyoruz bu gerçekleşir. Umuyoruz işçi, işveren ve devletin görüşmelerinde Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarında asgari ücretin en az dört bin lira olarak belirlenmesi, ayrıca asgari ücretten artık vergi alınmaması konusu gündeme gelecek. Asgari ücret konusunda iki bin iki yılından itibaren ülkemiz adına önemli kazanımlar, önemli atılımlar gerçekleştirildi. Yeni zamlar yapıldı. Geldiğimiz noktada asgari ücretin alım gücünün daha fazla arttırılması için işverene katkı sağlandı ama pek de işçiye katkı sağlanmamıştı. Yeni iki bin yirmi iki yılının asgari ücretinin belirlenmesinde asgari ücretten kesilen vergilerin düşürülmesi gündemde arkadaşlar. iki bin iki yılında hatırlayalım, asgari ücret yüz seksen dört liraymış. iki bin yirmi bir yılında bu tutar iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya çıkarılmış. Ama ne yazık ki asgari ücretin alım gücü düşürülmüştü. Ortada bir enflasyon var. Bu enflasyon karşısında asgari ücretin bizce en az dört bin lira olması gerekiyor. DİSK'in açıklaması, DİSK'in isteği beş bin iki yüz liraydı. yüzde yirmi beş otuzlar civarında bir zam yapılırsa ne yazık ki asgari ücret üç bin beş yüz liralarda kalıyor. Ama devletin yapacağı bir iş, hükümetin yapacağı bir iş asgari ücretten vergilerin kaldırılması. Sayın Erdoğan'ın bu açıklaması güzel. Öyle görünüyor ki bir babayiğitlik yapılacak, asgari ücretin alım gücü arttırılacak. Bakalım arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Peki sizin beklentiniz nedir? Asgari ücret sizce iki bin yirmi iki yılında ne kadar olmalı? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.